Buradan herkese sesleniyorum. Ben Migros depo çalışanıyım. Burada aldığınız her üründe benim alın terim var, benim emeğim var. Dün Migros depoda biz patrondan saatlik ücretimize 4 TL zam istedik diye bugün kapı önüne koyulduk. Biz alışveriş yapamıyoruz. Biz evimize ekmek götüremiyoruz. 2000 lira ev kiram varken bana 4250 TL'yi burada direttiler. Patronumuza dedim ki işçinin yanında ol. Ben zor durumdayım. Benim saatlik ücretime 4 TL zam yap. En azından bir faturamı ödeyebileyim dedim. Beni direkt dışarı attılar. Bugün 257 tane Migros depo çalışanının emeği var burada her aldığınız üründe.
Biz de varız, evet. Biz de varız.
Bugün biz Migros depo işçileri olarak burada sizleri boykota davet ediyoruz. Migros depo elemanları 257 kişi sokağa atıldı. Sizlerden tek bir ricamız, alışveriş yapmayın, Migros'u boykot edin.
Hayır.
Biz işe geri alınana kadar, taleplerimiz 4 TL bir ekmek parası kabul edilene kadar eylemdeyiz.
Bir dakika, durur musun lütfen?
Sizlerden ricamız alışveriş yapmayın.
Konuşsun, Konuşsun.
Ben evime alışveriş yapamıyorum. Siz de bugün yapmayın. İşçisi yalnız değildir.
Migros işçisi yalnız değildir.
Teşekkür ederim.
Boykot etmeye çağırıyoruz arkadaşlar.
Twitter'dan lütfen hashtag kısmı açık. Migros'a gitmiyorumdan lütfen oradan destek olunuz.
Kasa kilitleyecektik, kasa kilitlemedik.
Bakın o 11 gündür grevdeyiz. 257 işçi haksız ve hukuksuz bir şekilde
Herkesi aldığı yerine bırakmasına davet ediyorum. Migros'u boykot ediyoruz arkadaşlar.
Unutmayın, aldığınız her üründe o insanların emeği var. Bir kez alışveriş yapmazsanız kimse ölmez, emin olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Boykot ediyorum.
Ve ben 3 senelik elemanım orada çalışan, ne hakkım verildi ne hukukum verildi arkadaşlar. Bak gel gel.